bir canlı yayın açalım dedik. Değil mi Eymen'cim?
Yes.
Evet arkadaşlar, şimdi biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aslında açmaya vaktimiz yok ama belki 6. sınıf arkadaşlarımız vardır ve onlara bir faydası olur. Şu anda canlı yayına katılıyorsa bilmiyorum. Anneleri bence onlara çok izin verdiklerini düşünmüyorum bilgisayar açmalarını ama belki de açıyorlarsa, değil mi Eymen'cim, faydası olur.
Sağ.
Evet. Şimdi biz ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Eymen'le din çalışıyoruz. Yarın din sınavı ve bilişim sınavımız var değil mi Eymen'cim? Eymen'le şimdi din dersi çalışıyoruz. Din dersindeki bazı sorularını belki sizler de biliyorsunuzdur. Merhabalar, iyi akşamlar arkadaşlar. Şimdi bugün biraz soru cevap gibi olacak. Eymen cevaplayacak. Sizler de oradan cevaplarsanız çok sevinirim. Belki 6. sınıf arkadaşlarımız varsa aramızda onlara da faydalı bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Arkadaşlar selamlar. Gelen arkadaşlarımız şöyle bir like atarsa çok seviniriz. Şimdi arkadaşlar Eymen'e birkaç tane soru soracağım. Sizler de oradan aynı zamanda da bu soruları zaten güncel bilgiler ve öğrenmemiz de gerektiğini düşünüyorum. Değil mi Eymen'cim?
Evet.
Evet. Başlayalım mı Eymen?
Başla.
Kur'an'da adı geçen peygamberler.
Dur ben biraz kendimi de göstereyim.
Arkadaşlar Kur'an'da adı geçen peygamberler.
Sen biraz uzaklaştır kendini.
Şöyle yapalım Eymen'cim.
Hazreti Zülfikiye
Anneciğim niye zora kaçıyorsun ki?
Hazreti Muhammed.
Evet. Kur'an'da adı geçen peygamberler arkadaşlar. Evet.
Hazreti Zülfikeyn. Zülfikeyn.
Evet.
Öyle bir şey vardı. Başka.
Anneciğim peygamber 25 tane peygamber yazdık. Sen de saçmalama.
Nerede?
5 tane Hazreti Adem.
Ya Hazreti Adem Kur'an'da geçiliyor.
Geçiyor tabii ki.
Yani geçiyor doğru.
Hazreti Adem, Hazreti Muhammed.
Tamam.
Hadi başla.
Al al.
Hadi hadi.
Tekrar. Tekrar sor.
Sakın bunda şey yapma.
Tamam.
Kur'an'da adı geçen normalde kaç tane peygamberimiz vardı Eymen? Kur'an'da adı geçen. Biz onun hatta şeyini yaptık.
25.
25 tane. Bundan 5 tanesini yazar mısın? Arkadaşlar sizler de yardımcı olursanız seviniriz. Hadi bakalım.
Hazreti Muhammed, Hazreti İsa, Hazreti Musa, Hazreti Adem.
Bir de Davut da olabilir. Tamam.
Hazreti Davut, evet.
Aynen öyle. Hazreti Adem, Hazreti Yunus. Bak Hazreti Yunus, Muhammed. Yunus'u da unutmayalım. Bakın arkadaşlarım cevapladı.
Doğru.
Bilen arkadaşlarımız alttan cevap yazarsa seviniriz.
SRC AMP 42.
Evet arkadaşlar.
Doğru.
Şimdi <laughs> evet.
Benim dediğimde baktım büyük ihtimal. Hazreti Yunus'u ben bilmem ama sen de baktın.
Şimdi Eymen'cim bir tane daha soru soruyorum. Hazır mısın?
Hı hı.
Hazır mısınız arkadaşlar? Tamam GTA Talha. Görüşmek üzere. Kendine dikkat et. İnşallah daha güzel canlı yayınlarında daha farklı bir şeyler de yapabiliriz.
Görüşürüz.
Biz bugün şimdi biraz din çalışacağız. Sonra bilişim arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de gelenler böyle like atarsa çok seviniriz. Mutlu oluruz.
Evet arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Şimdi Eymen'cim hazır mısın?
Evet.
Evet arkadaşlar, bizim şimdi tekrar yeni gelen arkadaşlarımız için bunlar ne yapıyor diye soruyorsanız biz yarın din ve bilişim sınavı 6. sınıf öğrencilerinin hepimizin din ve bilişim sınavı var, ona çalışıyoruz. Evet. Şu anda isim okuyamıyorum çünkü gerçekten çok önemli bir şey yapıyorum. Arkadaşlar not alın, size de lazım olacaktır.
Hadi ben okuyayım. Baba Prime Emre.
Hangi kutsal kitabın hangi peygambere indirildiğini söyle bakalım. Hangi kutsal kitap hangi peygambere indirilmiştir? Hoş geldiniz.
Hazreti Muhammed, Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Ha tamam.
Hangi kitabın hangi?
İncil.
Evet.
İncil Hazreti İsa.
Evet.
Zebur Hazreti Davut.
Evet.
Bir dakika. Bir dakika bakabilir miyim? İki dakika. Ha tamam. Tevrat Hazreti Adem değil.
Tevrat ne alaka?
Hazreti Musa doğru.
Evet, tekrardan söylüyorsun. Tekrardan. Arkadaşlar, Kur'an'da hangi kutsal kitabın hangi peygambere indirildiğini yazar mısınız?
Rica ederim. Hazreti İdris abi. Böyle bir şey var mıydı ki? Ben bilmiyorum.
Evet, Nur da var. Evet Eymen, bir daha söyle bakalım.
Zebur Hazreti İsa'ydı.
Evet. Zebur.
Ay Zebur.
Eymen sakın bak böyle bir şey hatanı yapmanı istemiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar hata yapıyor. Eymen hadi başla.
Tevrat Hazreti Musa.
Evet.
İncil
Evet. Evet.
Hazreti İsa.
Evet.
Zebur. Ha, bir dakika. Hatırlamam lazım.
Evet, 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 evet. Sınava hazırlanıyoruz arkadaşlar.
Zebur'du değil mi?
Evet.
Zebur.
Zebur. Hazreti.
Aa, bir dakika.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. 6. sınıfsanız mutlaka kanal burada kalın. 6. sınıf değilseniz de gerçekten çok güzel bilgiler veriyoruz şimdi. Evet.
Zebur neydi ya?
Hazreti Davut.
Aa, doğru.
Başka? Hadi bakalım.
Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed.
Evet arkadaşlar.
Onu hiç unutmam.
Evet. Şimdi su, tekrar son kez soruyorum.
Tekrar son kez.
Tekrar.
Tevrat Hazreti İsa.
Tevrat.
Hazreti İsa değildi pardon, Hazreti Musa.
Evet.
Hazreti İsa İncil'di. Zebur Hazreti Davud, Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed.
Evet. Evet.
Bu kadar.
Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlarımız yarın tabii ki hepimiz sınav haftasındayız. Yarın ne sınavı var? Din ve bilişim var.
Din ve evet.
Birazdan da bilişim yapacağız. Bakalım bilişim bilgisayarla ilgili bilginiz var mı?
Arkadaşlar şöyle gelenler yalvarırız. Ne olur bir like atsın.
Like. Like atarsanız çok seviniriz. Neyse. Tevrat Hazreti Musa arkadaşlar. Zebur Hazreti Davut. İncil Hazreti İsa. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed. Eymen bir tane daha geliyor. Hangi ülkedesin? Hangisi? Türkiye'deyim çocuklar.
Neden Türkçe konuşuyoruz biz?
Suhuf nedir? Hangi peygamberlere ne kadar su indirilmiştir? Suhuf. Suhuf nedir?
Hazreti Şit 50 sayfa.
Suhuf nedir diyor. Allah'ın
Bilmiyorum ki.
kitaplara dönüştürmeyerek küçük ayetlerle indirildi bak. Allah'ın dört büyük kitap dışında gönderdiği vahiylerdir. Allah'ın dört büyük kitap dışında
Allah'ın dört büyük kitap dışında gönderdiği Vahiylerdir.
vahiylerdir. Evet. Hazreti Adem.
Hazreti Adem. Hazreti Adem 10. 10 sayfa.
Evet.
Başka ne vardı? Sen de bana sor.
Hazreti İbrahim.
10 sayfa.
Evet. Bunları sen yazacaksın ama ben değil.
Hazreti Şit 50 sayfa.
Evet.
Hazreti İsa 30 sayfa.
Evet. 30 sayfa. Eymen bir şey yazmışlar.
Yalnız Şike Saraylar yayına davet olmasın. Gidin. Kış kış.
<laughs> Bu ben de buradayım.
Şike Saraylar sizi.
Hoş geldin Hatice. Arkadaşlar 6. sınıfsanız kalın. Güzel din sınavında çalışıyoruz.
O 90'ı unutmayın kendi sahanızda yediğiniz.
Evet Eymen'cim. Eymen'cim fazla uzatmıyoruz. Biz hep bütün takımları çok seviyoruz çocuklar.
Hayır, hiç sevmiyorum ben.
Eymen'cim seviyorsun.
Galatasaray hariç. Hiç sevmiyorum.
Suhuf neydi?
Suf Allah'tan gönderilen 4 tane kitapçık.
4 tane büyük kitap dışında gönderdiği vahiyler Eymen.
Öp.
Kitaplarımız var zaten. Ondan hariç, tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım. Bunlar ne kadar indirilmiştir? Neler indirildi? Hangi peygambere ne kadar indirildi? Hoş geldin Toprak.
Ha ha ha. Hazreti Adem. Hazreti Adem 10 sayfa. Hazreti İbrahim 10 sayfa. Hazreti Şit 50 sayfa. Hazreti Musa, ay Hazreti İsa. Hazreti Davut. Ne bu?
<laughs> Hazreti İdris.
Hazreti İdris. Hazreti İdris 30 sayfa.
Toprak çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar biz şimdi yeni gelen arkadaşlarımız oldu. Biz ne yapıyoruz şu anda biliyor musunuz? Ya Eymen 6. sınıf ve deneme sınavımız var. Ona çalışıyoruz çocuklar. Deneme demişim. Normal rutin sınavımız var. Ona çalışıyoruz daha doğrusu. Eymen'cim dersine odaklanır mısın? Haydi bırak. Evet arkadaşlar. Seni çok seviyorum. Sağ olasın Muhammed. Çok teşekkür ederim. Abla Rabia hoş geldin. Arkadaşlar tanıdım. Hepinizi çok seviyoruz çocuklar. Şimdi Eymen. Arkadaşlar bir soru daha geliyor. Cevaplarsanız çok sevinirim. Tekbir ile başlayan, selam ile son bulan.
Namazdır. Namaz.
Evet. Tekbir ile başlayan, namaz ile son bulan Hazreti Peygamberimizin yapıp öğrettiği fiil, söz ve hareketlere ne denir?
Ay Mahmut geldi. Mahmut yine aynı şekilde yapıyor.
Hoş geldiniz.
Abla SM Mahmut ölmez. Niye böyle yapıyorsun Mahmut?
Arkadaşlar, Eymen'cim hazır mısın? Kur'an'da adı geçen 5 tane peygamber söyle.
Hazreti Muhammed, Hazreti Musa, Hazreti Adem, Hazreti Davud.
5 tane söyle.
5 tane. Hazreti Şit var mıydı?
Teşekkür ederim Muhammed. Şit yoktu burada.
Hazreti İsa. Hazreti
Ya gülüm bir sürü bir peygamberimiz var. Onu bulamıyor musun 5 tane?
Bulamıyorum.
Hiç hareketler yapma. Ha, şimdi peygamber ve peygamberlik kavramları nelerdir?
Tesadüfi hayat tarzını benimseyerek
Serkan hoş geldin. Eymen evet. Peygamber neydi? Peygamber kavramı neydi?
Fenerbahçe yenilir diye düşünüyorum. Fenerbahçe bir gol atar. Ondan sonra
Eymen şöyle kay. Boş ver Fenerbahçe.
Trabzonspor 2 atar. 2-1 biter maç.
Arkadaşlar peygamber nedir? Peygamber kavramını bir açıklar mısınız bize? Peygamber neydi? Evet.
Peygamber Allah'ın haberci, elçi.
Evet. Tamam. Peki peygamberlik kavramı neydi?
Peygamberlik kavramı. O ne?
Hı hı. Yani Allah tarafından inanç, esas, ibadet biçimleri, ahlak kuralı, emir ve yasakları insanlara bildirmek Eymen. Allah tarafından indiriliyor ya vahiy olarak peygamberlere. Peygamberler de bizlere onları iletmekle görevli arkadaşlar. Evet, Allah'ın elçisi, habercisi, değil mi? Peygamberlik de ne demekmiş biliyor musunuz çocuklar? Allah'ın bizlere onlara vahiy olarak indiriyor. Peygamberler de bizlere onu yayabiliyor. Değil mi Eymen?
Hı hı.
Evet, Beşiktaş Kral yazıyor.
Öyledir.
Eymen bak buna peygamberliğin anlamını unutma. Allah tarafından inanç esasları, ibadet biçimleri, ahlak kuralları, emir ve yasakları insanlara bildirmek.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı? Bak bunu sakın. Duydun mu? Yaz. Her şeyi yaz. Peygamber farklı bir şey, peygamberlik başka bir şey. Tamam mı? Aynı şey ama peygamberlik ise başka kavram.
Tamam hadi sor.
Teşekkürler. Hoş geldin Poyraz. Eymen başlıyoruz şimdi. Arkadaşlar peygamberlerin özellikleri ve görevleri neydi? Eymen hadi bakalım.
Sıdık vardı.
Sıdık. Neydi anlamı?
Doğru ve dürüst olmak.
Evet.
Neydi? Emanet.
Evet. Emanet.
Güvenilir olmak.
Evet.
Başka. Neydi ya? Heh.
Tebliğ.
Tebliğ,
Hoş geldiniz.
ilahi mesajları
İnsanlara açıklamak.
insanlara açıklamak. Fetanet, peygamberlerin güzel sözleri.
Akıllı ve zeki olmak.
Heh, tamam. Fetanet, akıllı ve zeki olmak.
Fetanet, akıllı ve zeki olmak var bir de matematik ya. Abla yarın sınav var bir de matematik. Aa Muhammed biz matematiği bugün olduk. Fetanet akıllı ve zengin zeki olmak İsmet.
Günahtan uzak olmak.
Uzak olmak, günah işlememek.
Tamam.
Vahiy nedir? Gönderiliş amacı. Vahiy nedir arkadaşlar?
Vahiy Allah'ın mesajlarıdır.
41 yaşındayım çocuklar. Evet. Allah'ın peygamberleri indi. Kulağa kutsal mesajlardır. Evet. Amacı? Vahiy'nin.
Amacı
Her şeyi yazabilirsin aslında.
önemli insanlara Allah'ın önemli insanlara verildiği.
Ya bak, vahiy nedir biliyor musun? İnsanlara doğru yolu göstermek, insanlara kötüyü kötüden, iyiden kötüyü ayırmak, Eymen. Onun için hayatın anlamını açıklamak, tamam mı?
Arkadaşlar like atarsanız.
Evet, gelenler 48 kişi ve Eymen seni çok seviyorum. Muhammed teşekkür ederiz. Eymen de sizi seviyor.
Biz de sizi seviyoruz arkadaşlar.
Teşekkürler. Hepinizi çok seviyoruz. Dedik bir canlı yayın açalım. Şöyle sizlerle bir tekrar şey yapalım. Biz daha önce de çok canlı yayın açtık ama çok güzel gitmediği için açmadık.
Arkadaşlar çok canlı 50 açmışızdır ya.
O kadar açmadık ya.
Açtık ya.
İşte tamam.
Eskiden açtık. Uğurcan Çakır sakat.
Şimdi Eymen'cim, vahiyin amacı neydi?
He. Ya Uğurcan Çakır sadece bize oynuyor ya. Ayrı konu.
Aboneyim. Serkan hoş geldin.
Bir böyle hırçınlaşıyor yani Uğurcan.
Ömer. Hoş geldiniz.
90 tuttuydu geçen.
Eymen'cim hadi bakalım tekrardan. Başlıyoruz. Kutsal kitap hangi peygamber, hangi peygamber, hangi kutsal kitapla indirilmiştir? Abla sizi çok seviyorum. Muhammed Enes hoş geldin.
Neydi? Tevrat, Hazreti Musa,
Evet.
İncil Hazreti İsa,
Evet.
Hazreti Zebur, Hazreti Davud. Değil mi? Zebur Hazreti Davud.
Evet.
Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed.
Evet. Dört büyük kitabımız vardı. Hazreti Musa.
Bence onu böyle yapalım. Ne dersin?
Dört büyük değil mi?
Sen böyle yap elini.
Hı. Dur bir dakika Eymen saçmalama. Selam, hoş geldiniz. Allah abla Eymen bisiklet videosu gelsin. Muhammed Enes'i inşallah çekmeye çalışırız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Eymen'cim bir dakika. Dört büyük kitap. Neydi? Tevrat, Zebur,
Ya ben biliyorum, anladım tamam.
Kur'an-ı Kerim, İncil.
Orayı hallettim.
Tamam.
Şina yavrum, şina şina.
Eymen.
Hı.
İner misin oradan aşağı? Hoş geldiniz arkadaşlar.
Niye? Bu kadar.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bundan sonra biraz daha yayını arttıracakmışız gibi duruyor. Eymen ders yapmaktan oldu. Evet. Eymen.
Oldum evet.
Arkadaşlar son 5 dakika. 5 dakika daha yayında kalıp ondan sonra kapatacağız yayını. Ama Eymen şimdi ne yapacak? Eymen'cim suh neydi? Suh neydi?
Su.
Evet.
Allah'tan gönderilmiş dört büyük kitap.
Dört kitap, büyük kitap haricindeki vahiyler. Onun haricinde dört büyük kitabımız var zaten Eymen. Bak sakın bu hatayı yapma. Duydun mu?
Tamam, niye kızıyorsun bana canlı yayında? Bana canlı yayında niye kızıyorsun?
Çok kızıyorum. Suhuf neydi?
Kızma.
Allah'ın dört büyük kitap haricinde gönderdiği vahiyler. Tamam mı anneciğim?
Evet.
Onun haricinde.
Spam atma baba proyum.
Hoş geldiniz. Eymen söyle bakalım neymiş suhuflar. Hadi bakalım kimlere ne kadar sayfa gönderilmiş. Eymen Eymen beni seviyorum. Anlamadım Hatice. Eymen'e yazık oldu. Eymen hadi bakalım başla. Hangi kitap hangi şeye indirmiş?
Bilmiyorum.
Hazreti Adem.
Zakuziciyette.
Hazreti Adem. Hadi.
Hazret ne diyorsun? Hangi soru?
Hazreti Adem.
Ne Hazreti Adem?
Gülüm işte su hangi peygambere ne kadar indirilmiştir su?
Ha, Hazreti Adem 10. Hazreti Şit 50.
Evet.
Hazreti Musa 10.
Musa yok anneciğim.
Musa yok mu ya?
Yok.
He, Hazreti İbrahim 10 sayfa. Hazreti İdris 30 sayfa.
Evet. Tekbirle başlayan.
Namaz.
Çok teşekkür ederiz Muhammed Enes. Sağ olasın. Bugün böyle oldu. Vallahi açmak istedim. Apar topar sizlerle tekrar görüşmek istedik. Ney? Ney? Hayır Eymen.
Ha.
Çiğdem hoş geldin. Hayır dedim Eymen. Tamam oğlum. Tamam yeni geldim. Hoş geldin Zeynep dur. Şşt, arkadaşlar Eymen'cim saçmalama.
Bir şey yok.
Arkadaşlar biz şimdi din dersini çalışıyoruz. Nerede kaldık? Eymen, peygamberlerin akıllı ve zeki olmalarına ne deniyordu? Hayır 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 hayır. Yapma Eymen. Yapma. Gider misin şuradan? Ama bak kızıyorum ama. Hadi bakalım. Peygamberlerin akıllı ve zeki olmalarına ne denirdi çocuklar? Peygamberlerin akıllı ve zeki olmalarına. Peygamberlerin akıllı ve zeki olmalarına ne denir? Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Peygamberlerin akıllı ve zeki olması. Eymen'cim.
Fetanet.
Hı? Evet. Fetanet denir arkadaşlar. İlk insan ve peygamber.
Hazreti Adem.
Evet. Peygamberlerin göstermiş olduğu olağanüstü olaylara mucize.
Mucize.
Peygamberlerin doğru söz ve davranışlarına sahip olması.
Sıdık.
Evet. Peygamberlerin aldıkları mesajları insanlara ulaştırmasına, iyi mesajları tabii ki de.
Tebliğ.
Fetanet. Evet. Aferin. Bak bir arkadaşımız daha bildi. Eymen'cim.
Zgovela.
Peygamberlerin Eymen'cim vahiy neydi, gönderiş amacı?
He?
Arkadaşlar 6. sınıfa gideniniz varsa onlarla birlikte.
Ne dedin?
Neydi? Vahiy nedir? Gönderiş amacı.
Allah'tan indirilen dört büyük peygamberler vahiy hariç. Vahiy hariç dört tane büyük kitap.
Vahiy Allah'ın peygambere indirdiği kutsal mesajdır. Değil mi? Hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs>
İnsanlara doğru yolu göstermek, iyi kötüyü ayırmak, hayatın anlamını açıklamak. Eymen. Hayatın anlamını açıklamak.
Hayatın bir anlamı yok ya.
Hayır, niye öyle söylüyorsun? Yanlış düşünüyorsun.
Yanlış mı düşünüyorum?
Hı hı.
He, aynen.
Eymen, kıssa nedir? Hazreti Adem kıssasını kısaca açıkla.
Hazreti Adem'in kısası.
Kıssa nedir arkadaşlar? Kıssa. Eymen.
Bu nasıl buraya girdi?
Eymen.
Anne.
Burada sabitleme var mı ya arkadaşlar?
Kocaman. Heh, buradaymış. Tamam.
Değil mi? Bak ne diyor Eymen Poyraz abin. Eymen 6. sınıf çocuklar. Aynen öyle, katılıyoruz Poyraz abisi. Arkadaşlar biz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün ve bu hafta, önümüzdeki haftada çok sınav haftamız var. Tekrar hafta sonu belki açabiliriz sizlerle tekrar bir yayın. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Eymen. Hoşçakalın.
Goodbye.
Hay buradan anket de başlatılabiliyormuş çocuklar. Peki yeniden bir yayın açalım mı sonra çocuklar? İster misiniz böyle bir şey? Gönül Dağı dizisi. Mahmut Elmas. Evet, Gönül Dağı'nda oynamıştık. Neyse, daha sonra konuşmaları daha sonraki videolarda yaparız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.